Motley ve David McCormack ikilisi hava atışına çıkacak. Hava atışıyla birlikte ilk hücum Beşiktaş Emlakjet'in.
E, doğrultusunda.
İsmet Akpınar. üç sayılık atışı isabetli. İsmet Akpınar üçlüyü buluyor. Nick Calathes. Köşeyi gördü. Metecan Birsen üç sayılık isabeti buluyor.
Yani rotasyonu o kadar çok savunma rotasyonu zorlamayı başarıyor ki Calathes boş atışa kadar gidiyor.
Okben çok güzel bir pas verdi. üç sayılık isabet Matt Coleman'dan. Samet Geyik, şimdi Şehmuz. Çembere gitti Şehmuz Hazer. Basket bir de faul. Çok sert bir faule rağmen Şehmuz bitirmeyi başardı. Smaca kalkmıştı Şehmuz. Çok sert bir faul geldi. Normalde bitirmesini beklemezsiniz.
Bir yandan fark da aşağı indi.
Nick Calathes. Ve Jordan Usher bir de top çaldı. Usher smaçla bitiriyor. Ve Karl Malone smacı yaptı.
Beşiktaş Emlakjet takım halinde enerjiyi sahaya yaymaya başladı.
İşte Jordan Usher'ın az önceki smacı. Önce Karl Malone, sonra da kartal işareti yapıyor Beşiktaş tribünlerine.
Sonra da ayakları çok çabuk bir oyuncu. Seviyor onu.
Şehmuz Hazer. Metecan Birsen üç sayılık atışı. Metecan Birsen üç sayılık basket. Okben köşeyi buldu. Burakcan Yıldızlı üç sayılık atışını kullandı. İsabeti buldu Burakcan Yıldızlı. Calathes. Dışarıya çıkardı İsmet Akpınar. üç sayılık atışı isabetli. İsmet Akpınar. Samet Geyik. Şehmuz Hazer. Matt Coleman bloğu yapıyor.
Karşılıklı iki tane güzel hareket.
Jordan Usher şimdi köşede. Gediminas Orelik üç sayılık atışı isabetli. Matt Coleman'dan harika bir blok. Hızlı hücumu başlattı ve sonunda da üçlük oldu.
Günün başarılı isimlerinden Şehmuz'u durdurmayı başardı Coleman o pozisyonda.
İsmet Akpınar üç sayılık atışı. İsmet Akpınar isabeti bulamadı. Rekoru kırmaya oynadı ama o isabet gelmedi. Bugün İsmet Akpınar'dan. Okben Ulubay o da kaçırıyor ve maç sona eriyor. Fenerbahçe Beko deplasmanda Beşiktaş Emlakjet'i seksen bir yetmiş iki mağlup etmeyi başarıyor.